ABD siyaset sahnesi Donald Trump ve Elon Musk arasındaki gerilimin yeniden alevlenmesiyle sarsılıyor. Musk'ın devlet desteği olmadan hiçbir şey yapamayacağını söyleyen Trump, Musk'ı doğduğu Güney Afrika'ya geri göndermeye çalışıyor.
Today it's about a man named Elon.
ABD Başkanı Trump, Elon Musk'ın sınır dışı edilebileceğini söyledi. İkili arasındaki kavga iyice kızıştı.
Oh, he's coming here.
Elon'un hükümet desteği olmadan muhtemelen dükkanını kapatıp Güney Afrika'ya geri dönmesi gerekecek.
Tesla ve SpaceX'in sahibi olan Elon Musk'ın Trump'ın desteklediği ve ülkenin borç tavanını 5 trilyon dolar artıracağı belirtilen yasa tasarısına sert bir şekilde karşı çıkması üzerine Trump'tan Musk'a hedef alan sert bir yanıt geldi.
You couldn't ask for a stronger mandate.
İkili arasında sosyal medya üzerinden yaşanan söz düellosu siyasi tehditlere ve yeni parti çağrılarına kadar uzandı.
Hi, everyone.
Elon Musk, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Şişman Domuz Partisi'nin ötesine geçme zamanı geldi dedi.
Put his very great talents into the service of our nation, and we appreciate it.
Musk ayrıca bu yasa geçerse Amerika Partisi adını verdiği yeni bir siyasi hareket başlatacağını duyurdu.
And I just want to say that Elon has worked tirelessly helping lead.
Trump ise yanıtını kendi sosyal medya platformu Truth Social'dan verdi. Musk'ı devlet destekleriyle büyümekle suçlayan Trump, tarihte hiçbir insan bu kadar devlet desteği almadı. Roketler, uydular, elektrikli araçlar bu yardımlarla mümkün oldu. Bu destekler kesilirse işini kapatıp Güney Afrika'ya döner ifadelerini kullandı.
Oh, he's coming here.
Kim elektrikli araba ister ki? Herkes elektrikli araba istemez. Ben elektrikli istemiyorum. Elon'un hükümet desteği olmadan muhtemelen dükkanını kapatıp Güney Afrika'ya geri dönmesi gerekecek.
Ayrıca Trump, Musk'ın liderlik ettiği ve kamu yönetimini iyileştirmeyi amaçlayan DOGE projesine gönderme yaparak DOGE bu konuyu iyi incelemeli, büyük tasarruf sağlanabilir dedi.
It's a great, brilliant strike.
Sanırım o duruma bir bakmamız gerekecek. Elon'a Devlet Verimliliği Departmanı DOGE'u kurallarına koymamız gerekebilir. DOGE'un ne olduğunu biliyor musunuz? DOGE geri dönüp Elon'u yemek zorunda kalabilecek bir canavar.
Ancak Trump'ın DOGE'u Musk'a karşı bir koz olarak kullanma sinyali vermesi bu mücadeleyi yeni bir boyuta taşıyor. İki isim arasında yaşanan bu sert polemik ABD kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Siyasi sistem, devlet destekleri, teknoloji yatırımları ve yeni parti ihtimali etrafında şekillenen tartışma önümüzdeki günlerde derinleşebilir.